Merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Dalaman Merkez'den size merhaba. Bugün Karaçalı Mahallesi'nden çıktım. Çarşıya, yani merkeze, caddeye gidiyorum. Ufak tefek kırtasiye işlerim falan var. Bir de Fahri'nin birkaç sipariş var. Onları halledeceğim. Ondan sonrasına bakacağız. Hop, gelen yok. Çık. Yok değil mi lan? Yokmuş. Hop, bugün Carrera Forza 750 imzalı seriyle beraberiz.
3, 2, 1.
Gitmiyor lan bu. Bu niye gitmiyor?
Ben geçiyorum lan. Geçiyorum. Devam devam devam.
Gel. Gel klip çekeyim. Geç dayı oldu ya. Korkma bu kadar. Oy oy. Saat. Güneş. Bize gülüyorum size en tepeden dediği saatler yani 12.30. Karaçalı'yı Geon Kafe'nin veya Dado'nun merkeze bağladığı caddede ilerliyorum. PCX'ci nereye gitti la? Neyse. Denk gelirsek söylerim. Plakası bende. Oy oy. Geç bakalım. Oo. Delikanlı sen de geçiver. Bu ses ne lan? Araba mı? Yok. Oy oy. Bisiklet sürmek de güzelmiş aslında. Motor beyin kilitledikten sonra erkekler. Ben şurada kaldım işte, şu beyaz arabanın olduğu yer. Bu ne lan? Sarı paket. Chrome Edition, bu da sarı şey, Yellow Edition. Bura nere? Oo, sokak. Güzel sokakmış.
Ne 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 la o ne la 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 la. Ay. Terledim la, üstümde siyah. Ay. Aa bir dakika, benim yanımda suyum var la. Şimdi fark ettim. Aa uçak çıkıyor bak. Bak benim ev şuraysa havalimanı da şura. Çok yakınız. Günde herhalde belli 60 tane uçak sesi duyuyorumdur. Son zamanlarda bile bugün 16 Temmuz, dün 15 Temmuz'du. Deli gibi uçak sesleri vardı ya. Hep savaş uçakları, F-16'lar falan. Of. F-30 çok fena duruyordu. Abi ben beyaz F-30 seviyorum ya. F-30 sevmiyorum da işte. Yalandan. Ben daha F-10'cuyum. Ama öyle al desen alır mıyım, almam. Çünkü artık çok eskiler. Hep sorun çıkartıyorlar. Sen düzgün sürsen bile eski sahibi yüzünden. Ya illaki bir sanayiye gireceksin çıkacaksın yani. Yoksa sıkıntı. Öyle diyeyim. F30'a vereceğim parayı, F10'a vereceğim parayı. 1,5 milyon gibi bir para. Şimdi büyük ihtimal herkes regl mi oldum falan diyecek. Hayır ama ben daha böyle paranın hak ettiği şeylere odaklı bir insan olduğum için o paraya full paket bir Megane olabilir. Veya bir Passat olabilir. Veya araba bol ya. Seçilebilecek Cupra olabilir. Seçenek çok. Eskiden bu kadar araba seçeneği yoktu. Belli modeller vardı. Artık Volkswagen bile bir sürü seçenek çıkartmış. Yani yok T-Roc, e-Ro'nu, ID'si, CD'si, Face ID'si, Touch ID'si. Örnek. Oo, FCX de güzelmiş. Pek gösteremiyorum. Ayıp olmasın diye millete. Bak dediğim Cupra şunlar mesela. Fiyatları ne kadar bilmiyorum ama alınabilir bence şöyle. Ucuza denk gelirsen. Allah'a emanet gidiyor la. Oo benim G20.
Y20 de seviyorum ya. Y20 alınır mesela. Al bin 5 sene, 6 sene. Sonra at kenara. Golf 7.5. Golf 7.5 R Line. Golf 7.5 R Line mesela. Al bin. Çok güzel araba bence. Bizde vardı. Gerçi bizimki R-Line değil de Comfort Line'dı. 320 1'e var. Bir yazılım yapıyorum. Pop bir yazılım Pop Bank. Race Chip. Ondan sonra Stage 2 bir cutout. Bir neydi lan? Bir şey daha vardı, unuttum. Bir şey daha. Yeter. Gerçi bu sıralamaya, benim sıralamaya bakarsak trafik şubeden çıkamayabilirsin ama siz ona takılmayın. Öyle. Mesela şu Focus. Bu Focuslar da mesela çok rahat araba. Eyvallah babuş. Bu arada ben de geldim yani telefonla konuşurken. 10 dakikada geldik. Hadi 15 dakika olsun. Belki çekmediğim bir yer varsa diye. Evin orada başladım. 6, 7, 10 dakikada geldik. 3 dakikada şeyime verin işte. Hiç dinlenmedim. Su bile içmedim. Ve şöyle biraz basalım. Çarşı. Selamun aleyküm. Aa, bu yazıları mı boyamışlar lan? Oy. Yoruldum ya yeminle. Dalamanla bağlan. Ananın şey hayata. Aa bak. Şurada bir tane. Lan bu bizim eleman lan. Bekle lan ibne. Piç. Gurbetçileri hiç sevmiyorum. Dalaman'daki. Çok böyle egolu oluyorlar. Ah. Yoruldum da. Bismillah. Oy. Aman avradım. Gurbetçilere. Para falan getirdikleri de yok zaten ülkeye. Dur bakalım. Ay.
Esselamunaleyküm.
Aleykümselam yakışıklı.
Videodayım, ses gitse bir şey var mı?
Yok bir şey olmaz.
YouTube videosu.
Bizim konuşmamızda gitmesin mahsur yoksa sıkıntı yok yani. Anahtar mı göster?
Bunlar 100'dü değil mi?
Onlar 100 lira abiciğim.
Şöyle bıraktım. Çekmiyorum, merak etme abi.
<laughs> Tamam abicim çek istediğin. Bak burada Yiğit o şeyi de göstersene, kutunun içinde olanlar da var ya, belki onlardan beğenir.
Ben geçen gün geldim. Başka bir arkadaşa gösterdik. O da beğendi.
Ama ara bir
Fotoğrafını çektiydim. Evet arkadaşlar. Arkadaşımızın siparişini aldık. Şimdi gidiyoruz. Bu anahtarcı abiyi seviyorum. Çünkü istediğim bütün anahtarlık tipleri var. Şimdi geriye kaldı. Gümüş gümüş diyorum, elit kırtasiye. Aman abim bir dakika ben bir geçeyim ölmeden. Allah Dubai'ye vuruyorduk la. Şimdi ise gidiyor. AR. Bir ara AR Clio vardı 2023 Mayıs, Haziran falan. Sonra bir anda ortadan kayboldu. Yeni telefonla çekim yapıyorum. Geniş açılı iPhone 12 aldım. Artık videolar geniş açı gelecek. Hop. Öyle. Mal bura sallamış. Hesaplamalı. Ben şuradan gireyim ya. Basalım biraz da. Ama şuna vurmayak da. Adını unuttum çaktırma. Yatakta kaybeden yaşar arabana yanma. Aha vallahi anahtarlık gitti. Yeminle gitti. Koş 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 koş. Kimse almadan. Önce bizim almamız lazım. Bir şey oldu mu lan leke meke? Oğlum daha ben vereyim de sonra ne olursa olsun vallahi umurumda bile değil. Ben temiz vereyim. Şuraya koyalım. Bismillah. Selamünaleyküm. Evet beyler, anahtarlığı teslim ettim. Çıktıları da aldım. Şimdi bir tane de Monster aldım kendime çarşıdayım. Pazar var bugün. Perşembe günlerden. Yarın da cuma. Bak şöyle. Suyu da içmişim ama içemem ki bunu. Şöyle bir hayvan hayvan olsa. Neyse yapacak bir şey yok. Sen affet yarabbi. Direkt buradan üfletiriz. Aa, aç artık. <clears throat> Elim kırıldı ama.
Lok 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 lok. Koy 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 sana lan. Gel şöyle gel. Bu kaç mil? 500 mil. Bu 600 mil. Tamam. İyi oldu oldu. Ben şunu bir kapatayım geleyim. Düşme tamam mı? Düşme. Bir şey göstereceğim abi. Oğlum. Allah korktum lan. Şuna bak. Böyle bir şey buldum lan burada. Bu şey değil mi lan? Şu herkesin aradığı bir tane içecek var ya. Su. Ulan millet suya bile tapıyor ama. Sırf Galatasaray şeyi var diye üstünde. El alem mal olmuş. Biz de kendimizi kanıtlamaya çalışıyoruz. Dönüşte çekemeyeceğim çünkü bu var. Hadi. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Şöyle kompresörün yanından bir ayrılabilirsem. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.